Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de videomuza başladık. Bakalım şanslı kişi kim olacak? Şöyle bir <clears throat> bakalım parkta falan birileri var mı? Parkta olmadı video çekeriz. Ee, kanka gel emoji içinden geçtiler. Hemen gidelim. Oo, sağlam.
Ha, canım geldi abim. Kendine güveniyordum. Bir de buna emoji yap. Beni-
Başlayalım o zaman. Güzel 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 güzel. Çok iyi. Devam. Güzel arkadaşlar. Güzel hesabı var. İlk on ikiyi şöyle bir bitirelim hızlıca. Şunu yaptı. Şunu yaptı. Sonra şuradan devam edelim biz.
Bakalım, bakalım bunun karşısında ne kadar dayanacak.
Böyle devam edelim.
Bana emoji yapmak kolay.
Sağlam sağlam hesabı var arkadaşlar. Biz de vampirle mumya yapalım. Madem vampir mumya yaptı. Çok sağlam bir kapışma oluyor. Bakalım emojilerin sonunu görebileceğiz mi?
Bakalım. Sağlam hesabı var arkadaşlar. Alabilir miyiz sizce? Ama onda büyük ihtimal ölüm makinesi yoktur herhalde. Olsaydı yapar mıydık başta? Bayağı bir sağlam girdik başta. Büyük ihtimal emojilerin sonunu göreceğiz arkadaşlar. Bayağı sağlam bir hesap. Nihailere mi geçti? Arkadaşlar nihailere geçti. Büyük ihtimal emojisi bitmek üzere. Evet arkadaşlar, emojileri bitti. Büyük ihtimal bitti. Ölüm makinesini çekelim biz.
Emoji mi bitti lan? Emoji yap emoji. Alo emoji mi bitti? Öyle şekil yapmak da olmuyormuş değil mi?
Emojim. Emojim bitti.
Emoji yapmayla olmuyormuş değil mi? Adama böyle saplarlar canım benim. Bir dahakine tanımadığın kişilere emoji yapma. İçinden geçerler.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her zamanki bir emoji yapacak arkadaşlara, destansılara bakıyoruz. Var mı şöyle güzel sağlam seviyesi yüksek olan? Bak, dövde biri bana nadirlik gösteriyor.
Metin Cano bu arkadaş bana nadirlik falan gösteriyor. Beyip beyip çekiyor şu arkadaşı bir tokatla sana zahmet. Şş, Sefa. Öyle beyipten olmuyor canını yedim. Bir emojilerini de göster. Emojili endamını göreyim senin.
Evet.
Senin gibi kaç kişi geçti?
Ölüm makinesini erken çekti arkadaşlar. Ben biraz daha bekleyeceğim. Az daha bekleriz ölüm makinesini. Ölüm makinesi en son. Böyle yavaş yavaş aşağı inelim. Sağlam emojileri sağlam. Ama biz de sağlamız arkadaşlar. Bize boş değiliz. Evet sağlam. Keyfi de var. Ama bizde de enfeksiyon var.
Saplarsın sen ona, saplarsın sen ona. O bu riplere geçti. Sefa emoji mi bitti lan? Nadirlik gösteriyordun o kadar. Rip emojileri yapma, canını yedim.
Hayatıma hoş geldin bu arada. Sesi açamıyorum. Evet arkadaşlar bitti.
Cano verdin onu. Adamı derler. Sefa ne oldu lan? <laughs> Adam quit attı ya lan.
Adam adam kaç.
Nereye gitti lan o?
Kanka adam kaçtı. <laughs>
Atar tabii.
Güzel.
I will cut you.
Ananı sikeyim. Reis sen elli beş destansı dedin de. Oğlum bu ne amına koyayım.
elli destansı dedim arkadaşlar. elli beş esas dedim.
Tamam Türk İştendir bu adam bizi ayakta sikerdi.
Hello.
Ananı sikeyim oğlum, bu zaten senin değil mi lan?
Tamam ben kaçar. Hadi bay bay.
Ya,
Selamünaleyküm.
evet.
Niye kaçtı arkadaşım?
elli beş destansı dedin.
E, tamam elli beş esas işte.
elli beş destansı mı olur?
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Ee, uzun zamandır Royal Pass çekilişi yap diyordun abi. Bu videoda o zaman bir Royal Pass çekilişi yapalım. İzlenmelerimiz biraz arttı. Beğeniler biraz arttı. Bu videoya şöyle güzel bir beğeni, güzel bir like gelirse abone. yirmi kişiye Royal Pass hediyesi vereceğim. Tek yapmanız gereken şey arkadaşlar, abone olmak, videoyu beğenip ve yoruma I D'nizi yazmak. Herkese başarılar dilerim.